Merhaba, ben Zuhal Başaran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ayurveda hakkında konuşacağız. Elementler, doşalar, bunların enerjileri ne anlama gelir? Öyle bir bilgilendirme yapıyor olacağım. Ee, Ayurveda'ya göre dünyanın kuruluşu şu şekilde. Hiçbir şey yokken, sadece uzay ve boşluk varken, sadece tezahür etmemiş olan vardı. Tezahür etmemiş olan, süptil bir titreşimle, sessiz bir ses olan Aum'un tezahürüne izin verdi. Aum dediğimiz şey, yaratılışın sesi aslında. Sessiz ses olarak geçer. Normalde biz onu üç harf gibi A, U ve M olarak görürüz. Oysa o tek bir sestir ve A harfi gibi düşünün. Giderek dudaklarınız kapanarak çıkan bir ses. Yani şöyle A diyorsunuz ve onun arkasından yavaş yavaş dudaklarınızı kapattığınızı düşünün. A. Aslında sadece tek yaptığınız şey A D harfini söylüyor olmak. Bu ses yaratılışın sesidir ve evrenin sesidir. O yüzden en önemli mantralardan bir tanesidir. Ee, sık sık bunu söylüyor olmanız sizi onun titreşimine getirdiğinde yaratılışın ve evrenin titreşimine aslında yaklaşıyor olursunuz. Aum'un süptil titreşiminden, ilk başta hiçbir şey yokken ortaya çıkan bu Aum'un süptil titreşiminden eter dediğimiz bir e, element ortaya çıkıyor. Eter, Ayurveda'ya göre toplamda beş element var. Diğer, diğer şeylerden farklı olarak. Beşinci element aslında ilk element eter ya da boşluk ya da uzay. Yani geri kalan bütün her şeyin, o geri kalan dört elementin tamamen içinde durduğu boşluk olarak da değerlendirebilirsiniz. Eter hareket etmeye başlar ve eter boşluk hareket edince hava meydana gelir, hava elementi. Hava elementi şöyle geçer, hareket halindeki boşluktur aslında baktığınızda hava. Hava hareket ettikçe, hareket ettikçe giderek bir sürtünme meydana getirir. Sürtünme olduğunda ne olur? Ortaya ısı çıkar, yani ateş elementi. Ateş elementi her şeyi çözmeye başlar. Bütün her şeyi dünyadaki çözmeye başlar, evrendeki. Ve çözdükçe çözdükçe e, her şey erimeye ve likitleşmeye, sıvılaşmaya başlar. Ve böyle bir durumda artık elimize su elementi gelir. Su elementi aktıkça içindeki bulunan şeyler çökelmeye devam eder ve çökelen şeyler arkasından toprak elementini oluşturur. Ve böylece boşluktan, tezahür etmemiş olandan om sesiyle birlikte devam ederek boşluktan itibaren bütün beş element, yani bütün evren yaratılmış olur.
Şöyle denir. Organik, inorganik her şey ama her şey, siz, ben, burada gördüğünüz her şey, kendi evinizde dokunduğunuz, dokunmadığınız her şey bu beş elementin tamamını içerir. Bazı şeylerde bu elementlerin bazıları daha baskındır. Ama her şeyin içerisinde hava dahil olmak üzere bütün beş element bilfiil mevcuttur. Toplamda beş element var dedik. Boşluk, hava, ateş, su ve toprak. İnsan olarak kendimize bakalım. Bu beş element bizde nasıl işliyor onu bir görelim. Mesela karın boşluğumuz, boşluk elementi. Burnumuzun içerisindeki boşluk, ağızdaki boşluk, e, ne bileyim mesela kemiklerin içerisindeki o gözenekli yapının içerisine yerleşmiş olan aslında yerler tamamen bizim için boşluk elementi. İnsanın içerisindeki boşluk bunlardan oluşuyor. Havaya bakarsanız hava tamamen aslında boşluğun hareket eden hali olduğu için bütün hareket vücuttaki hava ile kaynaklanır. Yani şu elimi kolumu kaldırıyor olmam, dudaklarımı hareket ettiriyorum da olmam dahil olmak üzere nefes alma hareketi, nefes verme hareketi, onun dışında kan dolaşımı, hani herhangi bir şekilde atıkların vücuttan uzaklaştırılması, hareket eden her şey tamamen hava elementiyle alakalıdır. Onun dışında sinir sisteminin üzerindeki hareketler de tamamen hava elementiyle alakalı. Diğer elementimiz ateş. Ateş birebir zekadır. Yani tam Türkçe'ye çevirdiğinizde oturmuyor aslında. Hani intelligence denen şey var ya, işte o aslında baktığınızda ateş, zeka, ilahi zeka. Ee, ve tamamen sindirimle alakalıdır. Vücudun ısısıyla alakalıdır. E, düşünme de gene aynı şekilde görmek, düşünmek tamamen ateş elementiyle alakalıdır. Dördüncü elementimiz su. Vücudumuzda nasıl yer bulur? Mukus tabakaları mesela. Vücudumuzda her şeyin tutunabiliyor olması için gerçekten baktığınızda e, suyun olması lazım. Zarar görmemesi için öyle söyleyeyim diğer şeylerden. Özellikle ateş elementinden diğer hücrelerin zarar görmesini engelleyecek yerlerde mutlaka bir mukus tabakası vardır. Mesela midenin iç çeperinde mukus tabakası vardır. Ya da e, dizlerde falan bu eklemlerde o eklemlerin birbirine sürttüğünde e, zarar görmelerini engelleyecek şekilde üzerinde bir kaygan tabaka vardır. Ağzımızın içerisinde mukus var mesela ya da burnumuzun çeperlerinde. Bunlar tamamen su elementi. Sonuncu element toprak, yapı taşı. Yaşamı taşır ve toprak olmadan hiçbir şey bir bütün halinde, büyük haliyle durmaz aslında. Hani düşünün, boşluk elementi, hava hareketli, ateş yakıyor, su elementi akıyor ve bunların tamamını toplayıp bir arada tutacak olan şey, yapı taşını veren şey de toprak elementi. Vücudumuzda nasıl dile gelir bu toprak elementi? Kaslarımız mesela. Kemiklerin kendisi, içindeki boşluklar, evet boşluk elementi ama kemiklerin kendisine baktığınızda Tamamen aslında toprak elementinden oluşur. Biz hepimiz bu beş elementin vücuda gelmiş, e, mükemmel bir şekilde bir araya gelmiş halleriyiz baktığınız zaman. Ve şöyle denir, bütün evren bu beş elementin enerjisinin bir oyunu. Bu beş element dengede olduğu sürece biz dengedeyiz. Beş elementin herhangi bir tanesi biraz fazlalaşsa mutlaka insanın dengesi bozuluyor ve bir şekilde tekrar geriye döndürülemezse işte o zaman hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Ayurveda'nın temeli de tamamen bu beş elemente dayanır ve bu beş elementle birlikte e, konuşulan ve anlatılan üç tane enerji dediğimiz doşalara bağlıdır. Doşalar için ayrı bir video çekeceğim. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Sadece şu anda bunu şunu söylemek istiyorum. Ayurveda'ya göre herhangi bir şekilde bir rahatsızlığınız varsa bu, bu beş elementten bir tanesinin, iki tanesinin, belki beşinin birden dengesinin bozulduğu anlamına gelir. Ve onları tekrar dengeye çekiyor olmak sizi denge haline, yani sağlığa geri getirir. Ve sağlığa gelmeniz için tek yapmanız gereken aslında çok basit anlamda hangi elementte sorun olduğunu bulmak ve o elementin e, dengelenmesini sağlayacak şekilde farklı tedavi yöntemleri uyguluyor olmak. De, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.